Keyif sende Bade Su. Hayat bizde, şöhret bizde.
Çık çık çık. Yukarıdan çık. Çık çık çık. Arkadaşlar ben ablamı sallıyorum. Az önce ben sallamıştım. Şimdi ablam sallanıyor.
Demin koca bebek küçük bebeği sallıyordu. Şimdi küçük bebek koca bebeği sallıyor.
Evet.
<laughs> Nasıl Elif Hanım, keyifler?
Çok garip bir şey oldu değil mi anne?
Güzel. Güzel. Oh, kulaklığı da takmış kulağına. Maşallahınız var vallahi.
Kulağına değil.
Ay bayağı bir ağırlaşmışsınız kız ikiniz birden. Çok ağır sallanıyor bu. Çok yakıştınız oraya. Biblolarım benim tütü tütü maşallah.
Anne.
Hayat size güzel vallahi.
Koca bebek koca sallanıyor. Küçük bebek küçük sallanıyor değil mi?
Evet.
Aa, ben bunu beğendim.
Onu yengem hiç sevmiyor Elif. He. Çok kötü kokuyor diyor.
Dondurma arası katil yiyorum.
Oh, afiyet olsun. Götür Bade Su, götür.
Buna. Ah, bunlar daha zor. Berkan Özgöldü.
Beğendin mi?
Hı hı.
Badeçu. Günaydın Badeçu.
Arkadaşlar ben kahvaltımı yapacağım. Sonra millet gibi denize gireceğim.
Millet gibi denize gireceğim diyor.
Of, yine bunu açık bırakıyorlar.
<laughs>
Ya arı girse.
Ya arı girse değil mi? Evet, çok haklısın. Hava bir kapıyor bir açıyor arkadaşlar.
Evet, oyun. Oyun. Şunu şuraya, bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya. Anne, ben tam şu derinlikten geldim biliyor musun?
Aa.
Ya arkadaşlar çok güzel, inanılmaz güzel.
İnanılmaz güzel evet ama dalga var Bade Su.
Anneciğim şunu alır mısın?
Dalga var dalga. Alıyor götürüyor dalga. <laughs> Elini tut Bade'nin.
Abla.
Evet arkadaşlar, yüz yüze selam olsun bakalım. Saat 3 oldu. Biz daha yeni indik sahile. Bade'ye yapma etme demekten sahilin tadını çıkaramıyorum. Üçüncü gün oldu. Ayaklarım hariç hiçbir yerimi suya sokamadım. Çünkü Bade Su gerçekten çok kaynıyor arkadaşlar. 2 dakika durmuyor. Sudan çıkmıyor. Suya girmemiz bir dert. Sudan çıkmamız bir dert. Ne olacak böyle bilmiyorum. Deniz kenarında simit yiyor. Yani öyle söyleyeyim size. Bade Su! Bade Su! Bade Su! Böyle işte arkadaşlar. Anneciğim bak çok dalga var. Simidinle beraber seni alır götürür. Bak insanları görüyor musun? Çekiyor su.
Evet, ama ben onlar gibi değilim. Ben yüzmeyi biliyorum.
Sen yüzmeyi biliyorsun. Ha ha, bilirsin sen yüzmeyi. Bilmişim o seni. Geriye. Böyleymiş işte arkadaşlar. Sürekli bağırma çağırma.
Hava da çok güzel ama kapadı bugün. Böyle olacakmış. İnşallah yağmur yağmaz şansımıza. Zaten yarın Bartın'a döneceğim arkadaşlar. Bade suyla gerçekten çok zor oluyor burası. Evde de zaten Akın yalnız biliyorsunuz. Çamaşır falan birikmiştir. Yemeğini falan yapmam lazım. Bugün burada 3. günümüz değil mi Elif güzel?
Evet.
Ona baksana oturmasın. Simidini ıslayacak.
Bade. Bade.
Cır cır cırlatıyor bizi. Yemek işim var evde. Akın'ın çamaşırları bitmiş. Gerçi o aç kalmaz.
Anne, benim kafam geldi.
Çamaşırlarını falan yıkar ama. Heh.
Kafam geldi.
O zaman eve çıkacaksınız. Ablanla çıkın gelin. Tamam.
Kafam geldi. Canavar var ya.
Dondurma canavarı Bade Su.
Hayır, ben salatalık canavarıyım.
Ay bir şey diyeyim mi sana? Babam bugün video atmış bana. Senin salatalıkların ilk kırmızı domatesimizin videosunu çekmiş. Ve salatalıklar Bade Su gelene kadar dedi. Salatalık canavarı gelene kadar büyüdü dedi. Gelince burada hiçbir tanesini bırakmayacak dedi. Sabah videosunu atmış bana, biliyor musun? Ben sana göstermeyi unuttum onu. Bir sürü salatalık çoğalmış, yersiniz Elif beraber. İlk domatesimizi de koparmış. Onun resimlerini de atmış. Nasıl biliyor musun? Etli domates gibi böyle kıpkırmızı, çok güzel. Hadi afiyet olsun bakalım.
Arkadaşlar ben domatesi sevmiyorum.
Sen salatalık canavarısın.
Evet.
Evet arkadaşlar, biz şimdi akşam yemeğimizi yedik. Çocuklar denizden az önce çıktılar. Badecik de burada.
Yine artık yapıyoruz.
Evet, yarın nereye dönüyoruz? Yarın nereye dönüyoruz? Bartın'a dönüyoruz arkadaşlar.
Evet.
Yarın kısmetse artık kendi evimden açılış yapacağım size. Şu tarafa geçer misin anneciğim?
Anne, onlar bir tane kalp yapabilir miyim?
Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.